Merhaba, ben Fatih Erdem. Bu videoda size klasik İngilizce eğitim sisteminden ve rahat İngilizce sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle İngilizce eğitimi ile ilgili geçmiş deneyimlerinizi biraz gözden geçirmenizi istiyorum. Muhtemelen okullarda yıllarca İngilizce dersleri gördünüz. Şöyle bir düşündüğünüzde İngilizceye epey bir zaman ayırdığınızı göreceksiniz. Peki onca zaman ayırdıktan sonra İngilizce ile ilgili nasıl bir kanıya sahip oldunuz? Okullarda ve klasik İngilizce eğitimi uygulayan özel kurslardaki eğitimden sonra insanlar genel olarak üç durumdadır. Birinci grup kendisini dil öğrenme konusunda yeteneksiz olduğuna inandırmıştır. Peki gerçekten böyle midir? Yani bazı insanlar dil öğrenme konusunda kabiliyetsiz olabilir mi? Cevabınız evetse ikinci sorum şudur. Hepimiz Türkçe konuşuyoruz. Öyleyse Türkçe konuşmayı nasıl öğrendik? Biz yetişkinler çocuklarımıza konuşmayı nasıl öğretiriz? Onlara ders kitapları mı okutuyoruz? Ya da gramer kurallarını mı öğretiyoruz? Veya onları sınavlara mı sokuyoruz? Bizim beynimiz aslında bir dil öğrenme makinesi gibidir. Dil öğrenme konusunda mükemmel yaratılmıştır. Sadece doğru tekniklerle öğrenmeye ihtiyacımız vardır. İkinci gruptaki insanlar şöyle düşünür. İngilizce öğrenmek çok zordur. Yeterince ders kitaplarını okursam, gramer kurallarını ezberlersem İngilizceden geçer not alabilecek kadar öğrenebilirim. Bu insanlara İngilizce çalışmak eziyet gibi gelir. O yüzden çok yavaş ve zor öğrenirler. Üçüncü gruptaki insanlar İngilizce öğrenme konusunda çok gayretlidirler. İngilizce konuşmayı çok istemektedirler. Gramer bilgileri çok iyidir. Kelime bilgileri de gayet iyidir. Okuldaki derslerde çok başarılıdırlar. Sınavlardan yüksek puanlar alırlar. Belki de ana dili İngilizce olanların bile bilmedikleri kadar gramer kurallarını bilirler. Ama gel gelelim konuşamazlar. Şimdi size iyi bir haberim var. Bütün bunlar sizin hatanız değildir. Tüm bu olumsuz durumların, tecrübelerin ve psikolojilerin sebebi okullarda uygulanan hatalı eğitim sistemidir. Son birkaç yıldır mevcut sistemimizdeki metotların neden hatalı olduğunu, doğru tekniklerin neler olduğunu araştırıyorum. Neden bazı insanlar hızlı ve kolay İngilizce öğrenirken bazı insanlar yavaş ve zor öğreniyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için dünyaca ünlü dil bilimcilerin yaptıkları araştırmaları inceledim. Tüm dünyada uygulanan ve çok iyi sonuçlar veren teknikleri araştırdım. Ve tüm bu araştırmalarımın sonucunda rahat İngilizce sistemini geliştirdim. Neden rahat İngilizce? Çünkü rahat İngilizce sisteminde ders kitapları yoktur. Sınavlar, boşluk doldurma alıştırmaları, test çözme yoktur.
Gramer kurallarına boğulmak, ders kitaplarını çalışmak, kelime listeleri yapıp bunları saatlerce ezberlemeye uğraşmak yoktur. Sadece eğlenceli hikayeler dinleyerek İngilizce öğrenebileceğiniz bir sistem vardır. Rahat İngilizce sistemini kurmaktaki amacım sizlere İngilizce eğitimi konusunda yol göstermektir. Eski metotlara mecbur olmanızı istemiyorum. Çünkü çok daha iyi ve etkili bir yol var. Klasik yöntemlere göre çok daha hızlı ve kolay İngilizce öğrenmenizi istiyorum. Ve en önemlisi sizin çok iyi İngilizce konuşmanızı istiyorum. Bu videoyu izlediğinize göre siz de daha rahat, daha kolay İngilizce öğrenmek istiyorsunuz ve çok iyi İngilizce konuşmak istiyorsunuz. Bu hedefinizi bir gerçekleştirdiğinizi düşünsenize. O halde size yardımcı olmama izin verin. Gelin İngilizce çalışmalarınızda en doğru ve etkili yöntemleri öğrenin ve uygulayın. Hedefinize en doğru ve en kısa yoldan ulaşın. İhtiyacınız olan tüm bilgileri bu sitede rahat ingilizce nokta com'da sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.